Limonata hiç bitmiyor. Hep üstüne su koyuyorsunuz.
Devam.
Bak ben hiç koymadım.
Devam su. Anne!
Vallahi billahi.
Anne rengi gittikçe bir şey rengine dönüyor.
Bana bak.
Kopkoyuydu.
Bana bak. Hayır, ben onu kavanoza boşalttım. Vallahi üstüne bir şey koymadı. Rengine bak, sapsarı.
Koymuş koymuş sulandırmışsınız.
Hiç koymadım.
Ha, şekerli miydi?
Anne bak gözümün içine.
Vallahi billahi.
Ya,
Yemin eder miyim manyak?
Kadını yemin ettiriyor. Aa.
Aa.
koymuşum.
E tadı değişir koyduysa.
Değişmiş zaten.
Ay hiç değişmedi.
Değişmiş.
Biz içmiyoruz ki.
Ben anlarım.
İyi anla.
Değil mi kızım? Değil mi kızım?
Ay gülere bak,
Dişlere bak.
Değil mi
gülmeye
<laughs>
kızım?
gülmeye
Dişleri.
Ay güzelliğini yerim senin ben.
güler.
Gülerim, çok gülerim, çok gülerim,
Güzellik yaptı.
Aydın oldu mu güler.
çok gülerim.
Dişleri gösteriyor.
Çok gülerim ben.
Bak bana hiç gülmüyor.
Bana güler.
Evet.
Aa.
Ay sağ ol.
Ama yine de bir asaletiniz yok.
He. Neyimiz?
Şöyle küçük çay tabaklarına, çay tabaklarına böyle konmaz.
İşte çay tabağı.
Neye koyacağız?
Nasıl ne koy?
Şık tabaklara koyacaksın.
Yok hiç yok.
Altın yaldızlı yok mu?
Şık.
Gideyim alayım geleyim.
Yok.
Hayır öyle değil, güzel. Kase olabilir.
Kase mi?
Yani
Kaseye koymaz.
Ya yürü git sen de. Bizim şeyimiz güzel.
işte anladınız mı?
Anladık.
İşte bu kadar.
Anladım.
Olmaz. Bu kadar.
Biz rahatız.
Öf.
Hah, bak bak.
Yandık.
Börek de var.
İnsanlar böyle deniz kenarı yalılarda, gümüşlerde.
Biz yalıda mıyız?
Burası yalı lan.
Yalı.
Neresi yalı be?
Vallahi şey geldi de bir adam şey bunlara.
İşte yalı, aa. Deniz önü yalı demek.
Evet kız hakikaten.
Ama kaldığın yer yalı değil.
Yalı.
Yan tarafı çok güzel olmuş evleri. İçine girdin mi?
Ha, güzel oldu.